Kontrollerini yaptı, düdüğünü çaldı, maça ev sahibi Trabzonspor başladı. Bakasetas ortayı yaptı. Ceza sahası itirazlar var, uzaklaştırıldı tehlike. Oyun devam ediyor. Ribeiro yanında pası gönderdi Hamşik'e. Marek Hamšík kontrol. Marek Hamšík, Münir. Sabah geldi dokundu. Dorukhan kazandırdı Berat'a, ondan Cornelius'a, bıraktı Djaniny'ye. Djaniny ceza sahasında. Djaniny gol! Trabzonspor 1-0 önde. Gol Djaniny. 24. dakika paslarla geldi. Arka arkaya iyi paslar. Sonrasında gol geldi. Berat dışarıya Edgar'a. Kaleye baktı Edgar. Edgar vurdu dışarıya. Edgar iye. Berat bıraktı Cornelius'a. O da bıraktı Hamşik'e. Hamşik yerden dışarıya. Şimdi şut Münir. Bakasetas vurdu Münir. Djaniny geliyor. Djaniny. Denswil. Yeniden Djaniny. Topu aldı Djaniny. Cornelius bıraktı. Denswil atak sürüyor. Denswil yerden orta şut ve gol! Cornelius! Cornelius attı, 2 oldu. Trabzonspor iyi paslarla geldi yine. Sağdan sola, soldan ortaya, Cornelius ağlara. Gol Cornelius, bir gol bir asist. Şimdi yerden Sadık bıraktı. Orta geldi ceza sahasına. Topuklu bir vuruş, kafa, son anda Uğurcan. Son anda Uğurcan. Müthiş bir reaksiyon çizgide Uğurcan. Muhammed. El Kaabi'ye pas. El Kaabi vurdu, dışarı attı. Ruben Ribeiro. Ruben Ribeiro. Diouf'a pas. Yerden gönderdi. Savunmanın müdahalesi var. Karar devam. İtirazlar var. Oyun sürüyor. Cornelius. Aldı topu Cornelius. Cornelius gitti bıraktı şimdi. Şut son anda Münir. Manolis Siopis gol aradı. Münir kalesini gole kapattı. Baskı devam ediyor Hatayspor'da. Diouf geldi, yerde kaldı. Ceza sahasında Uğurcan. Çok ilginç bir pozisyon. Uğurcan sakatlandı. Yaşar Kemal Uğurlu Trabzonspor kullanacak dedi. Bir vücut hareketi Koita. Top halen kendisinde. Koita bir çalımda. Koita çaprazda. Koita Münir. Trabzon'da maç bitiyor. Kazanan Bordo Mavililer oluyor. 3 puan Trabzonspor'un.